Herkese merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet İlkay Hanım, sepet ayrılmaz ikili oldunuz artık sepetle.
Evet, <laughs> sepetle hiç ayrılmıyoruz. Sabah akşam birlikteyiz.
Bahçeye nasıl iniyorsa hemen sepet kolunda. Ama ürünlerimiz de maşallah veriyor ve bunları da değerlendirmek gerekiyor. Bugün yine onlardan değerlendirme bir günü. Hadi gidelim şimdi.
Evet, şimdi biraz biber patlıcan toplayacağız. Gidelim bakalım. Biberimizi, patlıcanımızı toplayalım. Patlıcanlar bayağı oldu. Büyüdü yani. Hatta bayağı bayağı büyümüşler. Şöyle koyayım sepeti. Kocaman olmuş patlıcan. Baksana.
Maşallah.
Burada var mı? Burada var. Seni de alacağım. Seni de alacağım.
Gelmiyor.
Ters yerden çektim de ondan. Kapya biberlerimiz çok güzel kızardılar. Yavaş yavaş başladılar. Böyle birkaç gün içinde hemen kırmızıya döndüler. Kendi küçücük ama bir sürü biber var üstünde. Ne güzel domates olmuş baksana. Bakayım. Oh, kızarmış kıpkırmızı.
Of.
Of, kokuya bak.
Bizi takip edenler, takipçilerimiz bilir. Hiç ilaç yok. Sıfır ilaç.
Tabii canım.
Sadece doğal gübre. Biraz hayvan gübresi. Ve bir de ne yaptık? Isırgan gübresi yaptık. Her şey doğal.
Evet.
O domatesdeki o eskiden aldığımız kokuyu bu domateslerde alabiliyoruz. Hatta küçük çerilerde bile alabiliyoruz.
Bu çok güzel kokuyor. Evet, topladık.
Şimdi acı biberleri en sona bırakalım.
Tamam.
Onların işlemini en son yaparız.
Öyle yapalım.
Kırmızı biber gerek yok. Onları biraz daha kızarsın.
Kırmızı biberler kızarsın ya. Üstleri böyle çok yeşil gibi biraz.
Hadi gel bakalım.
Biraz daha kızarsın. Ama belki kızaranlardan bir iki tane koparabiliriz.
Tamam.
Çok emin değilim şu anda.
Kuzinemizi de yaktık. Artık tutuştu tamamen. Şöyle kapatalım. İyice tutuşsun. Çünkü sen bize lazımsın şimdi. Güzel güzel yan bakalım. Hepsini yıkayalım. Şöyle bir tozu gitsin.
Merhaba.
Bugün yine hava rüzgarlı. Aslında bugün değil, gün içerisinde akşam saat 9'a kadar falan şu dere kısmında inanılmaz bir rüzgar var. Yani oldukça rüzgarlı.
Nereye ayıklayacağız tohumları?
Evet. Fark etmez, onun içine ayıkla, buraya da ayıklayabilirsin.
Tabii bu tohumları yine sevgili tavuklarımız yiyecek. Değil mi?
Evet, seviyorlar. Güzel bir kızartma yapacağız şimdi. Kışlık hazırlığı yapıyoruz. Bunlar kışlık hazırlığı.
Tabii ki.
Zaten şu an diyette olduğumuz için de yemiyoruz öyle kızartma, yağlı şeyler. Ama tabii kışa kadar kiloyu verirsek kışın arada böyle bu kışlık şeylerimizden, ürünlerimizden yeriz.
Hem bunlar da bunları mutlaka yiyeceğiz tabii canım. Hedef 3 ay arkadaşlar. Allah ömür verirse.
Benim 3 aydan biraz uzun da.
Ben hedefi 3 ay koydum. Tabii ondan sonra uzatıp uzatmamak kendi elimizde.
Aynen, ben 6 aya, 8 aya, hatta 1 yıla kadar çıkmayı düşünüyorum. Biberlerimizin bir kısmıyla turşu yaptık. Bir kısmını kızartma yapıyoruz. Biraz menemenlik yaparız. Menemen sos yaparız. Biraz çiğden dolaba atarız. Bu şekilde değerlendirmeyi düşünüyoruz.
Koku var ya. Gerçekten
Güzel koktu.
güzel. O tazeliği, yani biber olduğunu hissettiriyor şu anda.
Şu an rüzgar durdu bak biraz. Ama başlayabilir her an, hiç belli olmuyor. Ya bizim de şansımız arkadaşlar, öyle bir şansımız var ki.
Mükemmel şanslı insanlar.
<laughs> Yani şöyle, ilk İzmir'den köye taşındığımızda bulduğumuz ev çok yol içi ve köy içiydi. Gürültü, kamyon, sonra köyde bir yangın çıktı. Yangından sonra şantiye kamyonları, tomruk taşıdılar kamyonlar. Şey olmadı. Gürültü eksik olmadı. Böyle bahçede çekim yaparken çok zorlandık aslında. Zorlandık çekim yaparken.
Gece gündüz yani keşke o yangın olmasaydı.
Tomruk taşıyan
Keşke o kamyonlar oraya gelmeseydi yani.
tabii ki, tabii ki. Evet, rüzgar yine çıktı.
Yapma.
Evet. <laughs> Şemsiye bile tutmuyor. Sonrasında Muğla'da Ortaca tarafına taşındık. Orada da çok ana yol dibiydi. Gece gündüz araba gürültüsü çok fazla. Bahçede çekim yaparken çok zorlanıyoruz. Ev çok toz oluyor. Ayrıca televizyonun sesini son ses açıyorduk. Yani kumandadan böyle artık televizyonun altındaki o ses işareti en sondaydı.
Tamam.
Hiç duyulmuyordu. Gürültü çok fazlaydı. Buraya geldik. Burada da köyün girişinde yol çalışması başladı. Ve sürekli durmadan
Kamyonlar bizi takip ediyor.
harfiyat kamyonları geçiyor. Onlar bütün gün yani hani öyle bir gürültü var ki anlatamam size. Rüzgar zaten öyle.
Gel. Gel.
<laughs> Bilmiyorum artık, hayırlısı yani.
Altan yine pati atıyor. Havayı bunu da çıkarayım mı canım?
Bence çıkaralım.
Bunu da.
Evet.
Tamam.
Denk geliyorsa tava. Evet, kara tavamızı da çıkardık.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ne yapalım? Gel bakalım.
Evet, sohbetimiz biraz yarım kaldı ama bunlarla ilgili çok güzel bir sohbet videosu çok yakın zamanda geliyor.
Evet, hazırlıyoruz onu.
<laughs> Evet. Şu an başlıkları, konu başlıklarını hepsini hazırlıyoruz. Bunlarla ilgili de yorumlar geldi. Bir önceki videoya ve ondan önceki videoya yorum geldi. O yorumları da yine baz alıyoruz, not alıyoruz. Notlarla beraber güzel konu başlıklarıyla bir sohbet videosu çekeceğiz. Dökelim mi yağımızı?
Dökelim. Bunu açayım artık değil mi?
Evet.
Yeter bence. Değil mi? Ya bak.
Bol yağlı pişsin. Gene kullanırız ya.
Odun ateşinde kızartma.
Önce biberlerin patlıcanları.
Önce biberleri kızartacağız. Patlıcan karartıyor ya yağı. En son patlıcanı atarız. Oldu galiba. Dene bakalım. Dikkat et de.
Sevgilim maşallah.
Şey maşa maşa. Kevgir de olur, fark etmez. İkisi şöyle koyalım da. Size lazım olur. Onu da alayım. Onu da buraya koyalım.
Buyurun.
İkisi de lazım olabilir.
Üstüne gelmesin biber de.
Ya <laughs> akşam yesek ya bunu.
Hayır.
<laughs> Çok güzel.
Kabak diye.
3 gün kabak detoksundayız ya. Bugün ikinci gün.
Çok zorlu bir akşam bizi bekliyor. Bugün akşam berbat geçti ya. Sadece yediğim kabaktan sonra yani akşam yediğim beyaz oldu. O da sayılı yani ya 10 tane ya 15 tane. Erkenden de yaptım. Bunlar gelmeye başladı. Bahçeden direkt tavaya arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Yani bunun keyfi, bunun lezzeti tartışılmaz, paha biçilmez.
Çok da güzel kokuyor.
Evet.
Dayanamayacağım galiba. Bozabilirim her an.
Olur mu canım? İkimiz de birbirimize aynı şeyleri söylüyoruz aslında da. Ama işte frenliyoruz yani birbirimizi.
Evet.
Daha çok İlkay beni frenliyor. Ben her an, her dakika, her saniye diyeti bozmaya meyilliyim yani.
Ne güzel oldular. Hava sıcak. Sobanın yanı daha da sıcak.
Güzel oluyor evet.
O yüzden biraz evet, oyuncu değişikliği yapıyoruz burada.
Dönüşümlü.
Onlar da olmak üzere sanırım. Ben de patlıcanları soyayım, başlayayım. Sen onlara bakar mısın? Ben patlıcanları yapayım.
Bakarım bakarım canım. Yok yok.
Tamam.
Bunlar oluyor mu zaten canım?
Olmuş gibi. Tamam al.
Olmuş olmuş.
Bunlar tatlı zaten hepsi.
Tamam. Evet, bunu atalım da ben doğramaya devam edeceğim.
Bunlar tavuklarımız. Yerler mi?
Bilmiyorum yani bizim tavuklar biraz cins ama
Aa, bir tane biber unutmuşum orada. Aldım.
yerler mi çok emin değilim. İnsanın böyle kendi bahçesinden bir şeyler koparıp yemesi kadar, yapması kadar güzel bir şey yok. Biz geçen yıl bu keyfi çok tadamadık. Sadece biber ekmiştik Ortaca'dayken bahçeye.
Evet.
Yani fırsat bulamadık diyelim. Orada biraz erken yapılıyor ve erken bitiyor. Temmuz, Ağustos'ta çok sıcak olduğu için güz mahsulü ekiyorlar. Biz sonra taşınma telaşı falan derken bizim işler karıştı. Çok bahçe yapamadık orada.
Bu sene tam randımanlı Allah nasip etti yaptık. Ve ürünleri, mahsulleri de yiyoruz.
Muğla'ya ilk taşındığımız köyde de ceviz ağacından dolayı çok bir şey yapamamıştık.
Onları uzun doğrayabilirsin artık canım.
Tamam. Bunu da doğrayayım böyle.
Tamam.
Biraz kalın doğruyorum ki. Şey gibi bu. Sanki bu bizim ilk bahçemiz gibi.
Evet.
Heveslen. Geçen yıl Muğla'da yapamadık vallahi. Orada da heveslenmiştik ama.
Vay be. Tavuk
Patlıcana bak.
süt gibi. 15 dakika önce dalındadı.
<laughs> Şimdi tavaya girecek artık. Biraz yuvarlak, biraz uzun uzun yapacağım patlıcanları. Böyle yapalım.
Aha. Ne oldu?
Neredesin? Allah'ım nasıl gölge yer bulmuş kendine. Patlıcanların arasına girmiş. Bu da ne kadar büyümüş şu topan patlıcan. Vallahi günden güne kocaman oluyor. Evet, şimdi sıra geldi acıları toplamaya. Acı biberlerimizi topluyoruz.
Biraz karışık olsun. Ne yapıyorsun yakışıklı? Neden burada yatıyor biliyor musunuz? Dün sulama yaptık. Şu sıraların arasındaki arıklar biraz nemli. Şöyle göstereyim toprağı. Nemli olduğu için özellikle hep onların içine girip yatıyor. Değil mi? Değil mi çiçeğim? Oldu mu? Ne durumdasın?
<laughs> Acıyı gördüm mü kendimi alamıyorum yani. Hepsini toplayabilirim şu an.
Yeter bence o kadar.
Yap.
Bakayım. Yeter yeter.
Şimdilik. Zaten oldukça toplayacağım yani.
Kızartma için yeterli bence.
Acı sevenleri bekliyorum yorumlara. Kimler seviyor? İlkay'la pek anlaşamıyoruz o konuda. Yani ben her yemeğin içine doğrarım bunu. Ne olursun sabahleyin kahvaltıda bile yapıyorum yani. Omlet yapıyoruz şimdi veya hiçbir şey yapmadık. Böyle yeşil 2 tane 3 tane tüketiyorum.
Aynen. Ben de tatlı yiyorum.
İlkay'ı bir türlü alıştıramadım yani.
Midem çok yanıyor ya. Bir de ağzımda yanıyor. <laughs> Yiyemiyorum.
Bunları bir yıkayayım ben.
Patlıcanlar ne alemde?
Şuraya bakayım da.
Bakayım.
Şöyle koyayım şunu sepeti. 5 dakika sonra siz de kızartma olacaksınız. Hani pazarcıların bir sloganı vardır ya. Bahçeden pazara diye.
Evet.
Bizimkisi bahçeden tavaya oldu.
<laughs> Geçen de bahçeden kavanoz oldu turşular.
Bu da tavaya oldu. Evet. Acılar geldi. Koktu bile var.
<laughs> Vallahi koktu. Evet. Şimdi kızartmamızı böyle kaplarımız var. Kapları alacağız. Evet. Şöyle patlıcanları önden bir paylaştırmak istiyorum.
O kadar dondurma yeme diyordum bak. Dondurma kaseleri işe yarıyor.
Aydın'ın dondurmaları bunlar. Bu kase dondurmaları çok seviyor. Ben diyor sana yazın diyor, böyle daha Nisan'da falan başladı yemeğe. Ben diyor yazın sana diyor bir sürü diyor kap çıkaracağım. Hepsi lazım olur.
Yediğimiz şimdi artık dondurma da yasak.
Evet. Dondurma da yasak. Tamamdır. 3 kap kızartmamız çıktı. Bu kızartma işi şimdilik yeter diye düşünüyoruz. Eğer çıkarsa yine yaparız, koyarız kaplara. Dondurma kabımız da yok artık, biriktiremiyoruz. O şeffaf kaplardan alalım bari. Sen yemiyorsun çok fazla artık.
Diyetteyiz.
Evet, diyetteyiz.
O yüzden dondurmaya ara verdik ama bir şey olmaz herhalde ya.
Arada bir iki top yiyebilirsin ya. Tamam.
Abartmıyorum. Günde yani oturduğumu yarım kilo dondurma yerim.
Evet, dondurmayı seviyor. Tamamdır. Sanki bu biraz daha az oldu ama olsun. Onu da bir yemeğin yanına çıkartırız ya da sade yoğurtlu. Evet, kışlıklarımız yavaş yavaş tamamlanıyor. Allah sağlıkla ağız tadıyla yemek nasip etsin inşallah.
Amin.
Şimdilik 3 kabımız çıktı. Belki zamanla çoğaltırız ama bize yeter bence.
Yok yok, yaparız.
Yapar mıyız? <laughs> Peki tamam.
Evet. Yemekler yapıldı. Difrize atıldı. Kendi karnımızı da doyurduk Allah'a şükür. Ha canım?
Evet, şimdi sıra bahçeye geldi.
Ne yemekler ne yemekler akşamleyin. Allah'ım Allah'ım.
Kabaklı yoğurt.
Allah'ım böyle bir ziyafet yok.
Şimdi sıra bahçemizi.
Temin az önce yan tarafa gittim. Nuri abilerin oraya da. Herhalde Emine abla biliyor yani bizim kabak detoks mudur diyeti yaptığımızı. Şurada diyor bak diyor olmuş diyor kabaklar var diyor al onlardan. <laughs> Dedim abla diyorsun ya. Şimdi dedim yedim geldim. Kabak görmek istemiyorum yani. Hafiften bir sulama mı yapıyoruz canım?
Evet, havalar çok sıcak ya. Şöyle
Çekeyim mi hortumu?
evet, azar azar bir.
Yok şuradan sal gider o canım. <clears throat>
Ben börülceye veriyorum bu arada.
Domatese de ver ya.
Domatese vereceğim de önce şuradan börülceye verelim de.
Fasulyeleri halledemiyoruz. Fasulye
Nereye girdi bu hortum? Domatesin içine mi girdi? Baksana.
nasıl yani?
Bilmiyorum, oraya bir yerde mi? Nerede?
Şimdi bizim kafamız karıştı. Şimdi bazıları diyor ki fasulyeye bol su verin. Kimisi diyor ki az su verin. Yani bu internette araştırdığımızda da aynı şekilde oldu. Takipçilerimizden gelen mesajlarda, yorumlarda da öyle deniliyor. Kimisi bol sulanır diyor, kimisi az sulanır diyor. Bizim ektiğimiz fasulye olmadı. Zaten biliyorsunuz buradakileri kaldırdık attık. Bunları da dün suladık. Bir daha sulayacağım ben bunları şimdi canım.
Yani suladıysak bir daha sulamayalım yani.
Yani bilmiyorum, durumları hiç hoş görükmüyor yani. Olsun, bir daha sulayalım ya.
Dün bunu sulamadık. Barbunya suladık. Bir önceki gün suladık şeyi. Fasulyeyi.
Tamam, bir daha sulayalım. Şimdi hem oradan darıya da gitsin. Aşırı sıcaklardan mı oldu? Ne oldu bilmiyorum yani. Bakın buradan böyle mısırın darının yaprakları da kurumaya başladı. Keyifsiz yani. Fasulye yemyeşil böyle durur değil mi?
Yok ya, bu da sararıyor. Bilmiyorum da ben anlayamadım yani bu işi.
Yok, bunu da sökeceğim ya. Şeye dikeceğim. Oturak fasulye dikeceğiz. Güz fasulyesi gibi.
Evet.
Gel ben halledeyim canım.
Ondan yapalım.
Sen zaten yoruldun biraz fazla bugün.
Yok yok, bitti işim. Şimdi bu arkadan börülceye vermem lazım ama.
Hortumu çekeyim ben o zaman.
Buradan mı dolaştıralım böyle?
Başka çare var mı?
Tamam.
Vallahi buldum.
Çıktı mı patates?
Hey be. Bak.
Evet, patateslerimiz vardı burada. Bu Mart-Nisan ayında falan ekmiştik. Onları şimdi çıkartıyoruz. Artık kurudu, kupkuru oldu. Çıkartmanın zamanı geldi. Bunlar bizimkiler baby patates olmuş. Bebek patates küçükler. Olsun. Haşlamalık olur.
Yemin ediyorum cips dünyası fena sallayacağız yani bu kadar masada. Bu nedir ya?
<laughs> Ama şöyle zaten bizim ektiğimiz de küçüktü.
Şeyi getireyim mi sepete?
Ama burada gübre yok. Gübreli değil bu toprak. O yüzden çok da gelişmemiş olabilir. Evet, sepete toplayalım bakalım, bir sepet yapabileceğiz mi?
Eyvah eyvah, patatese bak. Doldur doldur.
Hah, bir tane daha. Şimdi bu sırada var. Bir de yanındaki sırada şurada mı var? Yok, bir sıra mı yaptık biz ya?
Şurada var işte. Bunları patates.
Evet, şurada, burada olabilir bak, otlar burada. Söktüm ama bir şey gelmedi.
Ha işte bak.
<laughs> Bu nedir ya?
Olmuş olmamış.
Bir sürü patates var ama hepsi bezelye gibi. Neyse, bu sıradan devam edeceğiz bakalım. Devam edelim.
Bakalım.
Aa, hiç yok kökünde bir şey. İçindedir belki toprağın. Oluşan patatese bak. Evet, bir tane daha çıktı. Çok çok küçük. Aa,
Gel gel gel.
Bunlar yiyeceğiz mi gerçekten?
Yiyeceğiz tabii.
Kaynatıp da yeriz bunları.
Olur. Aa, bir tane daha var bak. Bak burada da var. Gördün mü bak ne kadar aşağıda. Örtmüştük ya toprakla hep üstünü.
Aynen.
Oluşamayanlar da var. Ve bu kocaman bir patates çürümüş. Böyle göstereyim. Çürüyen çok var. Vallahi birçoğu çürümüş ya. Evet bak burada. Oluşmuş ve çürümüş. <laughs> Artık Aydın umudu yitirmeyip bel küreğiyle daldı. Ama çıkan bu. Oluşamamış. Oluşan oluşamamış. Oluşamamışlar var. Bir de çürüyenler var. Birçoğu çürümüş toprağın altında. Halbuki bayağı ekmiştik yani. İki sıra şöyle şey vardı, patates vardı. Ve dibini de sürekli dolduruyorduk. Bayağı doldurduk. Neden böyle oldu bilmiyorum. Çürüyenler çok.
Büyüyememişler.
Ha?
Büyüyememiş patatesler.
Büyüyememiş ya. Neden böyle oldu bunlar? Ya aslında çok fazla böyle küçük küçükler vardı. Gösterdim size de. Onlar büyüseydi eminim bir sürü patatesimiz olurdu. Kısmet değilmiş ya. Bunu da yapamadık, beceremedik. Olmadı. Çıkan patatesimiz bu kadar.
Gel bakalım Alperen.
Patateslerimize bak.
Nasipte ne varsa olur ya. Allah Allah.
En büyük bu galiba.
Buymuş bizim nasibimiz. O kadar çıktı yani.
Ama Muğla'da çok iyi patates oldu değil mi?
Burada da formülünü buluruz onu ya. Bence şeyde deneyeceğiz.
Olmadı.
Ya kasada ya da çuvalla denememiz gerekiyor.
Öyle yaparız.
Evet, büyük patates hasadımız vardı bugün.
<laughs> Dalga geçme ya.
Öyle ama içeride dedik ki patatesleri bugün sökelim. Halledelim. Onu toparlayalım dedik yani, bitirelim bu işi. Başka da işimiz yoktu. Ondan sonra işte buraya geçip böyle biraz bugün dinlenme günü keyif yapacaktık.
Evet.
Allah'tan patatese dediğim gibi nasibimiz bu kadarmış.
Olsun.
Fazla uzun sürmedi yani, <laughs> yormadı bizi. Çünkü bugün hiç çalışasım yok yani. Hani bir hafta 10 gündür hava güzel gidiyordu. Serin de esiyordu.
Bugün sıcak, rüzgar da yok.
Bugün acayip bir sıcak çöktü. Yani içeriden dışarı çıkmak bile istemiyordum aslında da.
Evet. Videolardan siz de fark etmişsinizdir. Şu arkadaki ağaçlar falan inanılmaz rüzgarlı, güzel oluyordu. Bahçede bir iş yaparken de rüzgar etkilemiyordu yani sıcak bizi rüzgarlı olduğu için.
Aynen.
Bugün çok sıcak. Hiç canımız bir şey yapmak istemedi.
Öyle takıldık evin içinde. Evde biraz işler vardı. Onları yaptık. İşte biraz börülceler çıkmıştı. Börülceleri hemen böyle biraz haşlayıp buzdolabına koydum. Difrize attım. İşte biraz dolmalık biber attım. Öyle ne çıkarsa azar azar difrize atıyoruz.
Ya iş yapmıyoruz. Yani bugün iş yok dediğimiz gün gene 200 saat bahçede <laughs> geçiyor canım bizim yani.
Tabii tabii geçiyor geçiyor.
Ona artık iş yok diyoruz biz yani. O gün çalışmadık diyoruz. Değil mi Vandal?
Evet.
Gel oğlum. İçeriz artık bir kahveyi.
İçeriz.
İlkay Hanım. Videomuzu da kapatalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.